Türkiye'nin dört bir yanından yola çıkan yaklaşık iki bin beş yüz motosikletli Diyarbakır'da buluştu. Kentte ilk kez düzenlenen Motofest'te ilgi yoğun oldu. Renkli şovlar merakla takip edildi.
Binlerce motosikletli Diyarbakır'da buluştu. Birlik beraberlik mesajı verildi. Birbirinden renkli etkinlikler ilgi çekti.
Edirne'den Kars'a, hatta Slovakya'dan Irak'a kadar tüm motosiklet tutkunları Diyarbakır'da bir araya geldi.
Diyarbakır'da ilk defa gerçekleştirdiğimiz bir festivale en uzak katılım Slovakya'dan oldu. Üç motosikletli arkadaşımız gelmişti. Ee, Irak'tan katılım gelmişti. Ülke genelinde de Edirne'den, Yozgat'tan, Trabzon'dan her ilden katılım vardı.
Diyarbakır'da ilk kez düzenlenen beş yüz motosikletli katıldı. Kortej halinde Hevsel Bahçeleri, On Gözlü Köprü ve Eğil gibi kentin tarihi yerleri ziyaret edildi.
Motosiklet tutkunları tarihi mekanları gezdikten sonra bu kez şov için bir araya geldi.
Biz zaten Diyarbakır ekibi olarak sürekli sürüş yapıyoruz kendi aramızda. Çevre illerden gelen arkadaşlarla da bu sürüşü deneyimlemek güzel oldu.
Diyarbakır Motofest'i desteklemek adına geldik. Ekipmanlı ve güvenli sürüşle motosikletin bir spor dalı olduğunu ve ne kadar eğlenceli olduğunu, neler yapılabildiğini kanıtlamak için geldik.
Müzik, spor ve adrenalinin bir arada olduğu festivalin Diyarbakır'ın tanıtımına da katkı sunması amaçlanıyor.
Abi tam kapandı mı bu şimdi?